Çok dikkat etmek lazım. Tabii yeni yıl. Bildiğiniz üzere daha evvel pandemi suretiyle aileler bir araya gelemedi. Sevdiklerinizle bir araya gelemediniz. Yılbaşı sofralarının zenginliğini, insanların imkanlarına göre o masaların donanması tabii ki sizin e, yılda bir günü kutlamanız, yeni bir yıla girmenin heyecanını sevdiklerinizle paylaşmanız için önemli.
Sahte ve fason üretimin oldukça yaygın olduğunu hatırlatan Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, bunun için dikkatli olmak gerekiyor. Merdiven altı ürünler ise maalesef artık ucuz olsun diye kapı önünde ya da araba arkasında satılan ürünleri almak büyük bir hayal kırıklığına yol açabilir. Yiyeceklerin fiyatları aşağı yukarı bellidir ve o fiyatın altında satış yapılamaz. Ucuz fiyatlı ürünlerin arkasında ise genellikle düşük kalite, hijyen eksikliği ve sağlıksız üretim süreçleri bulunur. Sizin yapmanız gereken şey ise azsa alacak olsanız evinizde sağlıklı bir şekilde yiyeceğiniz ürünler olmalı dedi.
Bunun için yapacağınız şey çok, çok dikkatli olmak lazım. Bu dikkat ederken de tabii tam, temel gıda maddelerinin en çok tüketildiği, işte kuru yemiş, yemek, aynı şekilde tatlılar, pastalar vesaireler hepsi çok önemli. Şimdi merdiven altı türedi. Artık ne yapalım? Ucuz olsun. Karışık kuru yemiş alacağız ama evet, böyle kapıda satanların veya işte arabasının arkasında satanların daha ucuza verdiklerini varsayıp onlardan alırsanız hüsrana uğrayabilirsiniz. O tatlıların fiyatı belli. Sizin evinizdeki yiyeceğiniz kalitedeki ürünleri az da olsa seçerek almanız bence belki de o sofranın zenginleştireceği en güzel emtialar olacak.
Palandöken, korsan satıcılara ve gerçek kimliklere belli olmayan her türlü içecek maddelerine dikkat etmek lazım. Mutlaka bandrollü, ruhsatı olan, oda kayıtları bulunan esnaftan alışveriş yapmanız sizi muhtemel sorunlardan korur. Bunun için merdiven altı diye tabir ettiğimiz ancak kimyasal içeriği ne olup ne olmadığını bilmediğimiz hiçbir ürünü sakın evinize koymayınız. Ağız tadınızı bozmayınız ifadesini kullandık.
Bu korsan satıcılara, aynı şekilde bu ürünlerin işte sepetler içerisinde süslenmiş, gerçek kimlikleri belli olmayan her türlü içecek maddelerine dikkat etmek lazım. Mutlaka bandrollü, satıldığı noktaların belli olduğu, e, ruhsatları olan, oda kayıtları olan e, esnaftan e, almanız e, sizi mutlu edecek. Bunun için merdiven altı diye tabir ettiğimiz ancak kimyasal içerikliği ne olan, Ne olmadığını bilmediğiniz hiçbir ürünü sakın evinize koymayınız. Ağız tadınızı daha doğrusu bozmayınız.
Trafiğe çıkacak vatandaşlara uyarıda bulunan Palandöken, özellikle alkol kullanımının arttığı, yorgunluk gibi durumlar sebebiyle araç kullananlar çok dikkat etmeli. Bu durumda araçların başına geçmemeli. Taksi duraklarımız hizmet veriyor. Yerel yönetimler ve halk otobüsleri de aynı şekilde hizmet veriyorlar. Kolluk kuvvetleri her ne kadar denetimleri yapsa da biliyorsunuz ki her insanın başına kolluk kuvveti koymak da mümkün değil dedi.
Bizim bütün taksi duraklarımız sabaha kadar sefer yapan yerel yönetimlerin otobüsleri vesaireler e, dik, e, binmek suretiyle bu tür kazalara da sakın ola karışmayınız. Tabii ki kolluk kuvvetleri, tabii ki yerel yönetimler bu tür eğlence mekanları da başta olmak üzere denetimler yapılıyor. Ama biliyorsunuz birebir her insanın başına böyle bir kolluk kuvveti veya her bulunduğunuz semtte bunları bir arada görmeniz mümkün olmayabiliyor.